Merhaba, ben Defne Akman.
Merhaba, ben de Deniz Tokgöz.
Birlikte televizyon çocuklarında dizi gündeminin nabzını tutuyor, kaçırmamanız gerekenleri paylaşıyoruz. Postane İstanbul'dan yaptığımız bu yayında Succession'a veda edeceğiz ama başlamadan e-mail ve sosyal medya hesaplarımızı verelim, değil mi?
Tabii ki bize her zaman televizyon çocukları podcast at gmail nokta com adresinden yazabilirsiniz ve aynı isimle Instagram'da ve TikTok'ta da bulabilirsiniz.
Seçim gecesi yirmi sekiz Mayıs'ta hayatımıza iki bin on sekiz yılında giren dört sezonluk Succession çok görkemli bir veda yaptı.
Evet.
Hemen duygularınızı alabilir miyiz Sayın Tokgöz? <laughs>
<laughs> Ya duygularım bu kadar güzel ve bu kadar senedir, dört sezondur diyeyim ama işte beş altı senedir bu kadar heyecanla beklemeye alıştığımız bir şeyi artık bekleyemeyecek olmaktan dolayı üzgünüm. Uzamamasından dolayı memnunum. Çünkü ben bunu daha önce de söyledim, kendi kendisinin parodisi olmaya çok yaklaşmış bir durumdaydı. Bence çok doğru bir zamanda final kararı verdiler. Biliyorum biraz hani bir beşinci sezon neredeyse netleşmiş gibiydi, bekliyorduk hepimiz falan ama hiçbir zaman da tam olarak söylememişlerdi. O yüzden ben çok doğru bir yerde ve çok güzel bir sezonla bittiğini düşünüyorum. Yani bugüne kadar hani belki ilk sezon hani en böyle başarılı sezonlardan olabilir, tanıtım sezonu. Ama üçüncü sezonda ben, ben bir düşüş yaşamıştım izleyicisi olarak. Ama dördüncü sezon benim için çok çok güzel bir finish oldu. Böyle şahane bir final. Sen ne düşünüyorsun?
Ya benzer duygular içerisinde ben çok tatmin olmuş hissediyorum kendimi özetle.
Değil mi? Finalin kendisinden de tatmin olduk değil mi?
Evet, evet.
Yani çünkü sonuçta bu bir şey gibiydi, böyle bir kumar oynanabilirdi. Hatta Defne'yle bunu dedik aslında, tam totosu oynanabilecek bir şeydik.
Keşke oynasaydık bu arada.
Bir yandan da ama aslında bütün hani ipuçları da verilmişti. Yani hani ne olabileceğine dair. Özellikle oturup üstüne düşünmedim. Çünkü izleyerek görmek istedim ben şahsen. O kadar mantıklıydı ki her şey.
Çok yerli yerindeydi.
Yani <laughs> aslında diyecek hiçbir şey yok izlemişler için.
Evet, evet.
Ama yani izlememişler ve izleyip de üzerine çok konuşmak isteyenler için işte biz buradayız, toplandık.
Evet, yani spoilerlı bölüm, onu söyleyelim de.
<laughs> Aa evet, bunu da hakikaten bak, şu an hala hiçbir şey dememiş durumdayız ama büyük spoilerlı bölüm, her şeyden bahsedeceğiz çünkü.
Ha, ya. Evet, aynı böyle. Çünkü şimdi mesela nasıl oluyor da Türk dizileri böyle müzik yapıyor? Neden TikTok'ta böyle old money estetik diye bir şey var? Böyle yeni nesil dedem gibi, anneannem gibi giyiniyor böyle sincap renklerinde. Ya bu bunların hepsini aslında etkilemiş ve değiştirmiş bir dizi Succession. Çünkü hem komedi hem drama, işte türler arası geçen bir dizi.
Evet. Bayağı kara komedi bana soracak olursan.
Hı hı.
Yani tabii ki çok trajik olaylar yaşanıyor sürekli ama hayat zaten öyle. İşte komediyle hep iç içe geçiyor ve ben o, o dilini çok seviyordum zaten Succession'ın.
Hikayeyi bilmeyenler için yine de özetleyelim. Çünkü çok basit. Yani medya devi Waystar Royco'nun kurucusu Logan Roy artık yaşlanmış. Yani o da Brian Cox canlandırıyor. Kurduğu dev şirketler topluluğunu aynı anneden olan üç ve başka bir kadından olan <laughs> bir çocuğu arasında birisine devredecek. Konu bundan ibaret aslında.
Bu. İlk bölümden itibaren biz bunu izliyoruz. Vaat edilmiş Bir ilk oğul diyelim, ikinci oğul var. I'm the eldest boy. <laughs> En güzel sahnelerinden biriydi bence e, son bölüm.
Ki değil, ki
Eldest boy da değil bu arada.
yani
Evet, değil ya, yalan yani. O da yalan. Çünkü Connor var. Abi büyüğün o senin, hatırla bunu.
<laughs> ama onu saymıyorlar başka anneden.
Ama Connor sayılmıyor zaten.
<laughs>
<laughs> Connor şu an büyük elçi olma yolunda. Şahane. Ya şey evet o çok emin kendi geçeceğinden ama hani babası seksen yaşındayım ben ama keyfim yerinde diyor. Aklım başım hala yerinde diyor. Ben e, tahtımı bırakmıyorum diyor ve böyle başlıyoruz. Sonra görüyoruz gerçi hani felç geçiriyor falan. <laughs> Böyle bir, bir süre bir süre yatalak olsa bile yine de krallığını terk etmiyor.
Ama olsun yine de bırakmıyor. Aslında Succession ilk başladığı zaman iki bin on sekizde kulaktan kulağa yayıldı.
<laughs>
Yani bu kadar büyük değildi.
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Ya bir H B O dizisi olması çok önemli bir faktördü.
İnsanlar...
Çünkü H B O'dan çıkan her şeye farklı bir gözle bakıyoruz. Artık bunun siz de farkındasınızdır diye düşünüyorum. Çok daha özel seçiliyor işte senaryolar, oyuncular vesaire. Biz buradaki oyuncuların açıkçası Brian Cox ve Kieran Culkin dışında hiçbirini de tanımıyorduk.
Ha, evet.
Yani çok az tanıyorduk. Gözümüz bir yerlerden belki ısırıyordu. Kieran Culkin bile, yani geçenlerde öyle bir tweet vardı, çok güldüm. doksanlardan geriye kim kalacak, hangi Culkin, hangi Olsen kalacak deyince hani Kieran ve Elizabeth olmasını kimse beklemezdi herhalde diye, hani o seksen ve doksan jenerasyonu, hani Macaulay varken, işte Ashley Mary-Kate varken, neyse olayı şimdi şey yapmayayım.
Değil mi?
Ee, ama Kieran, Kieran dizinin bence Jeremy Strong'dan, yani Kendall karakterinden bile daha büyük bir yıldız.
Ama doğru bir yerden girdiğini düşünüyorum senin.
Belki dördüncü sezonda geldiğimiz nokta itibariyle de biraz böyle düşünüyor olabilirim ama o çocuksu ifadesi ve yapısıyla özellikle en çok yol kat eden oyuncu ve karakter olduğunu düşünüyorum ben.
Ya şöyle, Jeremy Strong aslında bu dizinin bize hediyesi. Çünkü evet senin dediğin gibi diğerleri, yani Brian Cox'u biliyorduk, Kieran Culkin'i zaten biliyorduk.
Evet.
Ama işte Jeremy Strong böyle Dustin Hoffman, Al Pacino gibi oyuncuları kendine örnek alan ve evet öyle biri ve ilk başta ve ilk ve ilk başta da Roman rolünü oynamak istemiş.
Daniel Day-Lewis, aynen, evet. Beni korkutuyor ya. Benim içimi bir karartıyor yani.
Ondan sonra ona Kendall'ı okumasını söylemişler.
<laughs>
Öyle girmiş. Böyle ilginç teknikleri var. Sen çok seversin öyle teknikleri.
Niye ben çok seveyim öyle <laughs> Beni korkutuyor diyorum.
<laughs> Aklıma geldi.
<laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Yani hayır, hayır metot oyunculuğu olduğunu da kabul etmiyor da bu arada.
Neyse anlat, ne yapıyormuş? Bakayım duydum mu belki. Ay.
Diyor ki ben yani kendi, evet.
Metot demiyor kendine. Ama hani mesela rol arkadaşı Brian Cox'un bir, bir abisi, bir büyüğü olarak hani onun için endişelendiğini dile getirdi zamanında. Bu da büyük bir olay yaratmıştı. O New York Times makalesi bunlar hakkında yazılan. Kendall hakkında, yani Jeremy Strong hakkında yazılan böyle bir makale vardı. Bulursanız hani okuyun, bulabilirsiniz zaten.
Şöyle yapıyormuş mesela sette, işte kendini soyutlamak için, çünkü canlandırdığı karakter de yalnız bir karakter olduğu için işte kimseyle arkadaşlık etmiyormuş. Kendi köşesine <laughs> çekiliyormuş.
Geçen gün şöyle başka bir şey dinledim. Son sezonda hiç de öyle bir sahne gördük mü bak hatırlamıyorum. Bir yere girip tuvalet nerede diye sorması gerekiyormuş. Ve bunların prodüksiyonun olduğu yerde hani başka şirketler de varmış. O şirketlerden birine bir anda Jeremy Strong girip tuvalet var mı burada diye soruyor. Ve bu hikaye böyle açığa çıkıyor. Sonra ortaya çıkıyor ki Senaryoda böyle bir şey var ve o onu deniyor. Yani o bunu bile gerçek hayatta yapması lazım. Hani burada tuvalet var mı? Böyle çok ilginç bir şey değil mi? Yani hepsini yaşaması gerekiyor birebir olarak.
Çok ilginç.
Yani bana birazcık tuhaf geliyor. Yani bırak kendini, sal biraz ya.
Ama işe yarıyor mu?
<laughs> Yarıyor.
Yarıyor. Yani Emmy'si var, S A G var, Golden Globe'u var.
Öyle, öyle, evet, evet.
Yani yarıyor, yarıyor netice.
Yarıyor ama işte Kieran gibi birisine de yarıyor. Görüyoruz yani. Hani ben olayları biraz daha böyle light tarafından almaktan yanayım yani.
İşte öyle de olabiliyor, böyle de olabiliyor.
Denesin yani. <laughs> Tabii ki, tabii ki.
Yani bu sezon aslında yani bence en çirkin yüzümüzü ortaya çıkardı. O yüzden sanırım bu kadar etkili. Yani Roy ailesi babalarının mirası şirketi Alexander Skarsgård'ın o canlandırdığı Norveçli işte teknoloji gurusu.
Lukas Matsson.
Ee, evet Lukas Matsson'a satıp satmamak arasında bir seçim yapacaktı. Yani Kendall'ın da yapması gereken aslında kardeşlerini ikna etmekti. Ve yönetim kurulu tabii. İlk başta bunu başardı ama sonra ikna edemediği bir kişi kaldı, Shiv.
Evet.
Yani hani
Yani Shiv'le Matsson arasında böyle çok ilginç bir ilişki gelişti. Sezon boyunca da bu devam etti inişli çıkışlı olarak. Ya benim burada mesela özellikle son bölüme odaklanmak istiyorum ben. Yani son bölümdeki mesela kendime öyle notlar aldım.
evet evet.
En komik sahnelerden biri ve hani biraz da korkunç sahnelerden biri Matsson ve Shiv'in artık ayrılmak üzere olduğu ama böyle muallaktaki kocası Tom'la konuştukları bir sahne var. Senin karınla bizim aramızda ilginç bir <laughs> iletişim var. Yani ben onu istiyorum affedersin, o da beni aynı şekilde sanıyorum. Senin için bu bir sorun olur mu diye kocasına sorup ondan sonra da ben aslında Shiv değil bir Amerikalı'nın bu şirketin başında olmasını istiyorum ve onun da benim hani kuklam olmasını istiyorum. Bunu da sen yapar mısın? Bu sizin aranıza nasıl etki eder sizin ilişkinize gibi böyle çok açık bir şekilde Tom'a Shiv'le bu kadar böyle geliştirip filizlendirdikleri bu durumu Tom'a hediye etti Lukas Matsson. O sırada bilmiyorduk tabii daha genel kuruldan geçecekler mi geçmeyecekler mi ama eğer satılmaya karar verilse şirketin başına Tom olacağını biliyorduk.
Hı, hı.
Ve yine spoiler alert, şu ana kadar hala kapatmadıysanız hani yayını, Tom da geçti.
Tabii.
<laughs>
Ya bence Shiv'le ilgili şu. Bir kere Shiv her zaman birden fazla seçeneği olan bir tip. Tamam mı? Shiv yani tam bir güvenilmez, yanar döner bir tip. Dizinin güvenilmezi o. O Ama şöyle bence hiçbir hak etmiyor.
Ya hem öyle hem de en çok hak edeniydi bence her şeyi.
Yani oraya en son geleceğim bu ara. <laughs> Yani ve zaten öyle olduğunu da gördüm. Mesela Tom üç bölüm önce aslında kovuluyordu.
Tabii, tabii.
Tamam mı? Yani her şeyinden oluyordu.
Herkes kovuluyordu zaten.
Yani hani
Gerri de kovuldu. Hepsi kovuldular aslında yani ama yani evet, ilginç zamanlamalar oldu orada.
evet yani hani ama mesela hatta şunu hatırlıyorum mesela Logan Shiv'e evleneceği zaman Tom'la ona şey demişti. Ya senden aşağıda bir adamla evleniyorsun çünkü sen yani ihanete uğrama riskini almak istemiyorsun.
Aynen.
Bunu demişti. Tom çok akıllı davrandı.
Evet.
Yani Shiv'in tam kalbi kırıkken ona yaklaştı ilk başta. Ondan sonra babası hastanedeyken evlilik teklifi etti. Adım adım yani.
Tom bayağı kurnaz bir yol izledi yani.
Hep sadık.
Hem hep sadık gibi hem değil yani. Üçüncü sezonun sonunda da onlara yine sırtını dönen taraftaydı.
Yani ama unutmamak lazım ki o dışarılıklı olan.
Bu üç kardeş ise zenginin içine doğmuş çocuklar.
Öyle tabii ki.
O yüzden de yani Tom eşeğini tabii ki sağlam kazığa bağlayacak ve elbette ki yani babasının ayaklarına kapanacak. Yani öyle olması da normal ve yani onun için hapis yatmayı göze alıyor ve zaten oradan giriyor ve zamanı gelince de karısını satıyor.
Tabii.
Yani hiç şaşırtıcı değil o damat Ferit şeyi aslında.
Hiç değil. Benim Shiv'le ilgili tek şeyim hani ailenin dışında kalan tek üye o. Yani aile şirketinde çalışmayan, kendi ayakları üzerinde, artık bunu da tırnak içinde söylüyorum.
Hmm. Hmm.
Çünkü soyadın Roy'sa ne kadar kendi ayaklarının üzerinde duruyorsun ve muhtemelen bambaşka bir yerde çalışsan bile orada da ayrı bir pozisyonda değerlendiriliyorsundur diye düşünüyorum.
Ha.
Ama yine de aile şirketine son anda katılan bir kardeş.
Doğru.
Hani diğerleri hep oradalar. Açıkçası <laughs> dört sezon boyunca ne yaptıklarını asla anlamadım bu kardeşlerin. Hiçbir şeyi becerdiklerini görmedik. Tek bir şeyi bile. Yani Nepo Baby'liğin artık son noktasındayız yani.
Aynen ben de seninle buraya girecektim. Aynen buraya girecektim.
Gerçekten hani öyle oradalar, acayip ayrıcalıklılar, başka bir alternatif olmadığı için oradalar. Yani bu.
Yani Shiv'e geri dönecek olursak mesela Shiv bir kere yarışa en son giren kişi.
Evet.
Yani o aslında en küçük kardeş Shiv.
Evet.
Ondan büyük Roman.
Kieran'ın Shiv'den büyük olması, evet, yani Roman'ın büyük olması bana hep çok şaşırtıcı geliyor ama öyle, evet.
Roman ondan büyük. Ee, hep onu küçük çocuk gibi görüyorsun ama öyle. Ve de her zaman öyle öyle.
Bu arada yaş olarak da öyle gerçekten aktörler, evet.
Ve her zaman da rüzgar yani Kendall'dan yana esiyordu. O en son girdi. O da yani politika alanında çalışarak babasına var olabileceğini gösterdi. Ve doğru da yaptı. Öyle dikkatini çekiyor zaten yani.
Evet, evet.
Yani böylece o aile fertlerinin kayırıldığı yani ortam dışında var olabileceğini kanıtlamış bir. Ama dediğim gibi hiçbir zaman o tek atı oynamayan bir insan. Yani şey, böyle, dolayısıyla bir de şey yapıyor yani eğer ki kaybederse de şey diyor. Ya ben zaten en başında itibaren çok da istemiyordum. Hep öyle bir şansı var onun yani.
Tabii, tabii. Ya bir de yalnız hep böyle bir şey var yani, sanki kız evlat olarak çok da değerlendirilmemiş bu pozisyonlar için. Yani orada birazcık bir Shiv'i tutma tarafım var benim yani. Yani anlayabiliyorum. Sanki o hiç değerlendirilmemiş. Birazcık dışarıda olmasından, başka bir işte politikanın içinde olmasından ama birazcık da yani ne var abi, bu kız belki de aralarında en akıllısı. Ama nedense babası tarafından hani o oyunun içine bir türlü dahil edilmiyor. Bir süre sonra ediliyor. Edildiğini de gördük tabii ki ama oynuyor.
Ediliyor ama oynuyor yani baba onunla.
Baba zaten şey gibi böyle boncuk dağıtan hani erkekler vardır.
Yani
Hani senle de flört eder, başkası da flört eder.
aynı o.
En büyük vaatlerde bulunur. E, ama sonra bir bakarsın başka biriyle evlenmiş böyle üç gün sonra. Yani öyle insanlar vardır. Brian Cox yani Logan Roy karakteri tam böyle öyle korkunç manipülatör bir insan yani.
Aynı o. Yani Shiv'in yani Shiv'in babasını bir kere izliyor yani görüyor ki onun hayatına kadınlar giriyor çıkıyor ve hemen şutluyor. Dolayısıyla o da hiç kimseye güvenmemeyi öğreniyor. Annesi zaten gördük hep beraber onu nasıl yüzüstü bıraktığını.
Tabii.
E, tamam Tom'u seçti yani koca olarak falan ama o Tom onun hiç arzuladığı bir adam değil aslında. O böyle güvenilir gibi gelmiş ona.
Bir de yaşı gelmiş evleneyim diyor.
Hı.
Yani ben bayağı öyle bir durumda o yani.
Hı. Bayağı öyle.
Hiç evlenmesi gerekmiyor.
Evet.
Hiç yani Çok büyük bir sevgi, aşk yok. Yani evlenmesi kimsenin gerekmiyor ama yani insan hayatını birleştirmek isteyebilir. Orada tamamen şeydi yani mantık.
Ve dolayısıyla da yani hani Tom'un yeni C E O olması bu Matsson'ın yeni ele geçirdiği şirkette hiç şaşırtıcı değil. Çünkü o böyle yani tekniği onun bir, her zaman işte senin de söylediğin gibi yani güçten yana müthiş itaatkar bir adam. O yüzden de hayatın da içinden geldiği için o biliyor zenginler ne ister. Ve de yani
Ha bu arada yani onda yani kendi de böyle çok zor bir hayattan falan geldi. Yok sadece Roy'lar kadar zengin değil. Roy'lar kadar kimse zengin değil zaten.
olamaz, <laughs> evet olamaz diye.
Yani olamaz yani.
Çünkü şey süper zenginler böyle her dönemeçte kendilerine ihanet edecek bir insanı istemiyorlar.
Tabii.
E, Tom da aynı işte orada denedi ya onu Skarsgård.
Evet.
Çok provoke edecek bir soru sorarak kıkı bile çıkmadı.
Hı hı.
İşte <laughs> dolayısıyla ideal bir kişi yani o şirketin C E O'su olarak.
İnanılmaz yani gerçekten. İki tane öyle ideal kişi var işte zaten. Biri de Greg, o da yani Tom'un ikinci adamı gibi.
Hı. Ha.
Yani onların arasındaki ilişki de çok gitti geldi yani yine bir pimpon ma- maçı şeklinde. Greg de çünkü sürekli bence böyle duygularıyla, böyle vicdanıyla oynadı. Hani ne yapsam ne etsem bir noktada yine kendine bir çıkar sağlayabilme ümidiyle ama Tom'un düşünüldüğünü açtı, anlattı Kendall'a. E, Kendall bunu Shiv'e söyledi, Shiv çıldırdı falan.
Valla bir şey söyleyeyim, ben de yapardım ha.
Yani o çünkü çok şaşırdı bence orada, o kadarını beklemiyordu.
D- düşünüyorum da yapardım. Hı.
Yani öyle bir şey duymayı, bir de o böyle Norveççeden, İsveççeden <laughs> Google Translate gibi bir şeyle böyle o, <laughs> anlamaya çalıştı o Nordik dil ne oluyor falan diye.
Google Translate. <laughs> Çünkü her zaman küçük görülen bir karakter o.
Evet. E öyle zaten <laughs> ama öyle yani tamamen hani babasının kuzeni diye gelmiş işte oraya falan yani böyle ne yaptı belli değil yine nasıl bir meziyeti olduğu belli değil. Ha, <laughs> üniversitede hangi bölümden mezun oldu bunu bile bilmiyoruz. Yani ne yap, işletme mi okudun, <laughs> siyasi bilimler mi okudun, ne okudun yani, ne yapıyorsun orada yani?
Fakat şimdi mesela genel anlamda da bu Roy kardeşler doğuştan buna hak kazandıklarını <laughs> düşünüyorlar ya. E onlar farklı bir gerçeklikte yaşıyorlar zaten. Yani hiçbiri hak etmiyor işte.
Ha.
Çünkü bunlar her türlü imkan içinde doğdular ama yani dünya nasıl işler en ufak bir fikirleri yok. Bir tane bile arkadaşları yok zaten.
Tabii canım.
Yani hani böyle rekabet etmek ne demek bilmiyorlar bir kere. En önemlisi onu bilmiyorlar. Ve yaptırım yok hayatlarında.
Aslında rekabet etmeye en iyi onların bilmesi lazım. Çünkü kardeşler arasında hani öyle bir durum da var. Yani kardeşler hep rekabet içindedir birbiriyle, hani güvenli bir ortamda.
Ama normal insanlarla normal insanlarla etmeyi bilmiyorlar.
Evet.
Yani mesela şöyle bir şey hatırlıyorum ben. Roman Roy'la ilgili Management Trainee programına gidiyordu. <laughs> Orada hani bu ayrıcalığı olmadan işte orijinal bir fikir öne sürmesi ne yaptı? Yapamadı. Ve hemen kapattı.
Evet.
Aa dedi ben bunu uğraşamam falan.
Tabii.
İşte beceremez.
İşte onu da beceremedi mesela.
Çünkü hiçbir şey beceremiyorlar bu çocuklar.
<laughs> Beceremedikleri şeylerden biri de o oldu yani.
E çünkü şey demiyor mu onlara aslında üvey anneleri Marşa? Babanız size diyor bir oyun bahçesi yaratmış ve siz bunu gerçek dünya sanıyorsunuz. Evet gerçekten de haber. Ya orada yani Gerri olmasa, Frank olmasa filan bunlar beş dakika falan dayanamazlar.
Tabii ki canım.
Yani bir de hem Kendall hem de Shiv onlar Kendilerinin çok iyi insan olduğunu sanıyor bir de.
Ha tabii bir de.
Bir de o var.
Evet.
Yani böyle kerameti kendinden menkul <laughs> dediğimiz iktidara gelirsem ben şunu yaparım, bunu yaparım, hep böyle konuşuyorlar. Ama yani bugüne kadar onu destekleyecek ne yaptın? Yok, hiç sıfır yani, koskoca bir <laughs> sıfır. Dolayısıyla onların zaten o sonunda çatışacağı çok belliydi. Yani o iki kardeşin, yani bir kere tamam Shiv'i devre dışı bıraktılar. Yani kardeşleri, onun, senin işte bu şirketler topluluğunda çalışma tecrüben yok diye. Dolayısıyla onun yani şirket satılırken o alacak Matsson'a yanlaması kadar doğal bir şey yok yani. Tabii ki güçlü olandan yana Shiv.
İkisi birbirlerine böyle şey gibi, uydu gibi yaklaştılar zaten o Norveç gezisinde.
Yani
Yani böyle çok ilginçti yani o, o yaklaşım böyle hem Shiv hazır hem diğeri de zaten koşarak ona gitti ve o aralarındaki iletişim, ikisi de aslında ne olduğunu farkındalar. Tam bir flörtleşme de değil aslında, orada sadece işten dolayı bir yakınlaşma olduğu gayet ortada. Ben bu arada bir de şeye çok şaşırıyorum. Yani herhangi bir dizide ya da filmde <laughs> bir hamilelik konusu bu kadar paspas altı, yorgan altı hem konuşuluyor hem konuşulmuyor. Böyle mesela ilk Shiv'in hamile olduğunu öğrendiğimizde çoğumuz böyle hamile mi, doğru mu duyduk? Yani e, içki içiyor sürekli falan, tabii bunlar önemli değil yine Succession evreninde ama bilmiyorum yani işlenişi çok güzeldi o hamileliğin. İşte Thomas son ana kadar söylememesi, annesiyle babasının cenazesinde karşılaştıklarında annesinin daha hiçbir şey sormadan anlaması onun hamile olduğunu, böyle bakışarak hani birbirlerine. İlginç geldi bana bütün o hikayeler.
yani Shiv isterse mayoz bölünme <laughs> çocuk yapabilecek kudrette biri yani.
Bu arada evet, bu arada bir yandan da çok yani evet acımasız tabii tıp hani o konuda yani ya da insan bedeni hani olmayınca da olmayabiliyor ama yani hakikaten e, ilginç bir şeydi o.
<laughs> Yani.
Yani Tom'la paylaşması paylaşmaması böyle bütün o hikayeler. Bir de çocuklar demişken şeyin farkındasın değil mi? Yine son anda söylenen başka bir bilgi var. O da Kendall'ın çocuklarıyla ilgili.
Hmm. Hmm.
Zaten bir tanesinin evlatlık olduğunu aşağı yukarı tahmin edebiliyorduk ten renginden ötürü. Diğerinin de ya işte sperm bankasından ya da işte karısıyla arasının bozuk olduğu bir dönem karısının onu başka birisiyle aldatmasından dolayı çıkmış. Iverson yani oğlunun da yine ona ait olmayan <laughs> hani bir çocuk olduğunu Kendall hani son anda duyurdu. Yani sen bloodline değilsin hani zaten hani diye, senin devamın sana ait değil gibi böyle hani.
Ama Ken Ama zaten Kendall her şeyinden oldu.
Tabii.
Kardeşlerinden oldu, işinden oldu, hayattaki amacını kaybetti, ailesini kaybetti.
Evet. Evet.
Yani müthiş trajik bir şekilde zaten sonu oldu onun yani.
Evet.
Ben tekrar Kieran'a dönmek istiyorum. Bir kere Kieran'ın Emmy'sini verin ve hemen şimdi verin. Onu, onu, bence onu, değil mi?
Hemen şimdiden verin. Peşinen verin.
Yani.
Ya yani hiç yani verin. Birkaç sahne de var. Onunla direkt o sahnelere birkaçar Emmy verin hatta.
Ha.
<laughs> Sahne başına verin yani.
Bence, bence öyle. Çünkü ya bu Roman karakterini bize sundu ya, yani duygularını yaşamayı reddeden, onları böyle eyleme dökmeyi seçen tip.
Evet.
Ya çünkü böyle Yani ya şaka yapıyor böyle, ya şey azıyor böyle kuduruyor ya da şiddetli.
Evet. İnanılmaz.
İnanılmaz ama tam olarak o değil. Mesela biliyoruz biz böyle kötü kalpli zengin çocuk karakterini aslında.
Hı.
Hani mesela Game of Thrones'daki Jeff, Joffrey, King Joffrey.
Hı hı. Joffrey. O evet.
Yani, ama değil.
Ama değil. Ama bunun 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 çok kırılgan bir tarafı var ve o hani gerçekten böyle yumuşak bir taraf.
Ya.
A, oraya nasıl inilir? O nasıl ön plana çıkartılır?
Hı. Hı.
Yani oraya kadar inmek için o deştiğin yerlerin yarası nasıl iyileşir falan, hani bunu bilmiyorum ama yani Roman Roy karakterinin içinde evet Joffrey bence doğru bir benzetme ama değil yani hakikaten, çünkü Joffrey böyle çok hani pure evil bir karakterdi yani, hani o böyle hani öldüğü zaman böyle şey kınalar yaktık falan neredeyse yani.
Hı. Değil değil. Nefret edilesi biriydi. Evet, evet, evet. Yani mesela şimdi Kendall bu ailede her şeyi kişisel olan tip ya.
Hı hı.
Her, her, her konu onunla ilgili.
Tabii.
Yani herkes onu incitmenin peşinde falan.
<chuckles> Tabii.
Ondan sonra Connor zaten başka anneden, hani onu hiç sallamamışlar. E bu gelmiş üçüncü ço- erkek çocuk değil mi? Ondan sonra bakıyor duruma. Öyle bir şey yapmalıyım ki yani beni görmezden gelemezsinler.
Evet.
E, o yüzden bu böyle bence.
Evet.
Fakat mesela babasından fiziksel şiddet gören de o. Yani dövdüğünü gördük defalarca.
Evet.
Hani mesela herkesin ortasında yemek gibi falan çocuğu yani bayağı tokat atıyor. Yani
Ya çok yanar döner bir adamdı Logan Roy ama sonuçta da mesela aslında hani en son kararı Roman'a bırakmaktı her şeyi. Yani o yakınlaştıkları sırada değil mi? Orada yine başka dolaplar dönüyordur onun kafasında, kim bilir hani ne planlar yapıyordu. Böyle bu kadar ani bir şekilde ölmeseydi Logan Roy, yani yine Roman'a vermezdi o.
tabii.
Yani ölene kadar asla kalkmayacaktı o koltuktan.
Kimseye vermezdi o.
Yani bu çok kesindi.
O kimseye vermezdi.
Yani şeydi böyle, bu babadan oğula geçecek bir şeydi ki o da olmadı. Yani kaybettiler.
Olmadı zaten.
Yani hepsi kaybettiler.
Hepsi kaybettiler. Mesela öyle bir tip yarattı ki Kieran Culkin. Böyle tırnaklarını yiyor, kafasını kaşıyor. Yani sürekli öyle şeyler oturtmuş. Mesela kulağını çekiyor. Yani duramıyor böyle.
Evet.
Çok çok ilginç yani böyle ödü kopuyor hata yapacağım diye.
Hı.
Öyle bir öyle bir tipti. Ve çok aşağılandığı için hani ailenin işte şamar oğlanı olduğu için de onda arsız olmuş yani. O yüzden de öyle davranıyor. Yani çok alışmış artık incitilmeye, aşağılanmaya. O yüzden herkese e, hakaret ediyor ya fiziksel olarak işte şiddet kullanıyor falan.
Hı.
Öyle bir müthiş bir karakter yarattığını düşünüyorum. Evet, derhal Emmy'sini versinler.
<chuckles> Ben bu sezon iyi ki biri erkek bir de kadın ve hala <chuckles> bu şekilde dağıtılıyor ödüller gender rollerine girerek.
Yani. Hmm.
Shiv'in de aynı şekilde ödülü hak ettiğini düşünüyorum. Yani ben özellikle o işte babasının öldüklerini öğrendiği bölümde Shiv, ya her zaman çok beğeniyorum.
Hmm.
Hepsini çok beğeniyorum bu arada.
Ben de tabii ki ya.
Yani gitseler yine Jeremy Strong'a verseler yine çok bir şey demem ama biraz derim açıkçası.
Yani.
Yani Kieran'ın önüne geçmesini istemem. Ama Sarah Snook da, yani Shiv rolündeki Sarah Snook'un da ben bu sezon böyle çok parladığını düşünüyorum gerçekten.
Evet, çok çok hak, hak ediyor yani.
Ben mesela finalde şöyle bir şey bekledim. Tom ve Shiv şirketten ayrılırlarken arabalarıyla böyle Kendall'ın o arabanın üzerine düşmesini bekledim böyle hani <laughs> kendini atmış bir şekilde. Bir, bunun olmayacağı kesin, yani bu, bu dizide böyle bir şey olamaz. Yani bu dizinin her şeyine aykırı. E, birincisi bu ve en önemlisi. İkincisi asansörde zaten sıfıra basmıştı, onu da görmüştük. O yüzden hani aşağı iniyordu, yukarı çıkmıyordu. O, o, o yüzden de zaten elenmişti o. Ama aslında bir alternatif final düşünülmüş. Yani bu biliyorsunuz işte Battery Park'ta bitti böyle soğuk kış günde. Bu arada kışın en soğuk günüymüş o gün falan, donmuşlar. Ve aslında Kendall atlayacakmış Hudson River'a, sulara. Gitmiş işte o <laughs> demirlere böyle bir yapışmış ama sonuçta da yani girmemiş hani suya. Öyle bir finalde düşünülmüş. Ama bence böylesi çok daha dramatik. Yani ölmesindense bu kabulleniş diyeyim ya da kabullenmeye çalışış, böyle bu durumla yüzleşme hali hepsinin ayrı ayrı.
Bence de çok daha dramatik.
Ve aralarında da bence en üzücüsü Shiv'inki, yani o Tom'un elini tutması, orada böyle o ikinciliği kabul etmesi, o böyle kendi şirketini başkasına kaptırmış, aile şirketine, ama kocası onun başına falan, acayip leş bir durumda bence orada.
Kesinlikle. Evet, genel müdür karısı olmaya razı gelmiş.
Yani korkunç yani gerçekten. Ama mesela orada da yine yani yine sahnede yani Roman, yani Kieran Culkin yine oyunculuk ödülünü aldı. Yani o birkaç saniyede yüzünün o değişen ifadeleri, o martinisini beklerken, ya bilmiyorum, çok ilginçti. Yani Roman son bölüm özellikle, yani bütün sezon çok iyiydi ama son bölümde o bir Kendall'la kucaklaştıkları bir sahne var. Orada da ben mesela çok etkilendim. Yani gerçekten gözlerim doldu. Çünkü böyle sürekli kendine hakim olmaya çalışıyor.
Hı.
Böyle şey gibi, şu an diyelim ki otuz beş yaşında, otuz sekiz yaşında bir insan ve o ana kadar tutmuş kendini hayatında. Tutmuş tutmuş, her şeyi bastırmış. İşte her şey espriyle böyle üstesinden gelmeye çalışmış. Böyle hani duygularını asla hissettirmemiş. Ve bu babasının ölümünden itibaren bir şeyler böyle bir musluk açılmış gibi şu an durduramıyor. Hani cenazedeki hali, babasının öldüğünü öğrendiğinde hala bir şeydi böyle, ben pre-grieved, pre-grieved iyiyim falan diyordu. Önceden tuttum ben yasımı diyordu.
Ama mesela cenazede Roman babası adına veda konuşmasını yapıp insanları etkileyeceğini düşündü. Ama yapamadı yani.
Ya işte yapamadı, bir cümle bile edemedi yani, çözüldü işte, bitti yani, orada böyle bir şeyler onda kırıldı.
Ben bunun altından kalkarım dedi. Kalkamadı. Yani çözüldü. Bence böyle doğuştan imkanların içinde doğan yani insanlar finish çizgisine gelmek için rekabet etme ne demek bilmiyorlar ve asla bunu anlayamazlar. Sonra biri gelir aynı böyle Matsson gibi seni yutar ve yani ait olduğun yere yerleştirir. Ben, ben bunu çıkartıyorum yani.
Evet, yani bu böyle de olabilir. Yani bu arada yani şimdi bu herkes için böyle olacak diye de bir şey elbette yok ama en azından Roy ailesinde hani böyle olduğunu çok net bir şekilde gözlemledik yani şu dört sezon boyunca.
Müthiş tabii ki üzücüydü yani ve harika bir sondu. Ama bütün karakterlerden hepsi birbirinden rezil insanlardı. Ve buna <laughs> rağmen aynı zamanda çok duygusal ve, ve müthiş performanslar gördüğümüz bir diziydi.
Evet.
Hem çok komikti hem çok dramatikti.
Ben çok sevindim. Yani mesela son, son bölüm bu anlamda da çok güzeldi.
Yani
Yani böyle tam bir şeydi. Bütün motifler bir araya gelmişti. Yani mesela üç kardeşi bir arada görmek Barbados'ta annelerinin hani evinde toplandılar. Mesela o, o sahneye yer verilmesi, yani tamam hikaye açısından zaten önemliydi ama e, çünkü bir karar verdiler orada beraber. Çok çok keyifliydi yani onları o haliyle görmek ve hani öyle hatırlamak istiyorum ben. <laughs> Böyle romantik bir taraftan yaklaşacak olursam. Ama asla öyle hatırlayamayacağım tabii ki.
<laughs> ama aynı zamanda da babalarının toplantı odasında, babasının ofisinde birbirine dalan ve, ve didişen, gözünü oyan üç çocuk görürüz.
Gözünü oymaya çalışan. <laughs>
İşte ama bunlar çocuk yani.
Bayağı çocuk gibilerdi. Nasıl bir kavgaydı o öyle yani? Bayağı a- anlamıyorum yani. Bir de aslında asıl dövmesi gereken kişi Shiv'ken niye yani Roman'ın üzerine atladı falan yani. <laughs> Ve atlayamadı da doğru düzgün zaten. Çok başarısız bir kavgaydı. Yani onu bile beceremiyorlar. <laughs> İlginçti gerçekten.
Evet.
Çok eğlenceli. Yani çok şeydi böyle. O, orada artık o drama tarafı çok tabii ki kabarmıştı ve çok hani hakikaten böyle o bir de seslerinin duyulması falan hani <laughs> toplantı odasından.
Müthişti. Evet, yankılanması bütün şirkette.
Hani re, artık rezilliğin böyle son noktası yani, hani gerçekten.
Çok iyi bir senaryoydu tabii ki. Hem çok bağ kurabildik hem de yani onlar işte özel jetleriyle, helikopterleriyle o ülke senin, bu ülke benim, dünyanın en güzel yerlerine seyahat ettikçe de yani dertlerimizden de kaçma fırsatını bulduk.
Evet. <laughs>
Neticede seni çok seviyorum Succession.
Ben de, ben de Succession'cım, seni çok seviyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.